Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte para camiası, yani bilgi camiasından konuşacağız. Çünkü bilgi camiası içeriklerini kendisi üretmiyor. Başka yerlerden alıp çalıyor. Ve herkes eleştirdiğinde bir kanalı yasaklıyor. Yani bu bir vicdansızlık. Ayrıca bugün oyun videosu değil, eleştiri videosu yapacağız. Peki neden? Çünkü bunun sebebi Kübra ablamızın çok kötü kalpli olması. Yani kötü kalpli olmasını derken videoları güzel ama Squid Game gizemlerindeki bir bebek var yani, hatırlarsınız. İşte o diyor ki bebek makyaj yapılmış ve çok tatlı olmuş. E bu gizem videosu. Güzel videosu değil ki, bildiğimiz gizem videosu. Yani sen boş boş bunları derken insanlar şöyle bekliyordu. Oo, çok güzel gizem videoları, belki de Gihun Pepe'yi atabilirdi diye düşünebilirdiniz. Ama Kübra ablamız yani anlatamayacağım kadar yani. Ayrıca para kazanmak için hep kötü içerikler yapıyor. Yani garip. Ama ben bu kanalı kötülemek istemiyorum. İyi bir kanal, kaliteli videoları var ama gerçekten sinir bozucu. Yani örneğin birisi videoyu eleştirdi mi hemen davaya koyuyor. Hatta kanalı da siliyor. Zaten herkes bunun eleştirisini yapmaya başladı. on ay mı önce, beş ay mı önce? Yani herkes artık ona bilgi camiası değil para camiası diyor. Yani siz düşünün, örneğin siz bilgi edinmek için bir tane teori şeyine gidiyorsunuz. Sonrasında bir bakmışsınız. Aa, bunlar ne kadar da saçma diyorsunuz. E saçma. Çünkü her şey çok garip. Ve bu garipler yüzünden Kübra ablamız çok kötü. Yani videoları güzel ama hep para kazanıyor. Hatta canlı yayında şöyle yapmış. Ben para kazanmak için yapmıyorum. E, reklam sayısı ne? Hep on milyon tane reklam sayısı geliyor. Ama YouTube Premium'a girdin. Hala reklam görebilirsin. Çünkü YouTube'da senden nefret ediyordur Kübra abla. Yani senden herkes nefret ediyor ki yani yani seven çocukları biliyorum, onlar da tatlı ama onlar hayata yeni başlamış bir çocuklar. Yani onların öğrenmesi için böyle videolar açmayın. Hatta short videoları rezalet. Yani şöyle düşünün. Tung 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 sahur bebeği kurbağa makinesine koymaya çalıştırıyor. Ondan sonra koyduğunda balon cappuccino kurbağa makinesini çalıştırıyor.
Balina Cappuccino'nun çocuğu çocuğu dönmeye başlıyor. Ondan sonra baygın bir şekilde şeyde kuruma makinesinden çıkıyor. Yani bu ne? Sen bir bilgi kanalısın. Bilgi bilgi. Yani bu ne yani? Sen bilgi kanalıysan adam akıllı video çekeceksin bir. Primcilik yapmayacaksın iki. Aynı TikTok köleleri gibi de para kazanmayacaksın. Yani bir şey demiyorum. Ama Yukarı X'i açarsınız zaten bir tane videosunu gördüğünüzde hemen açın. Benim ne anlatmak istediğimi anlayacaksınız. Hatta onun kanalının arkadaşı öyle bir video yap- yaptığı için kaldırılmak zorunda kalmış. Hatta videosu da silinmiş. Yani siz düşünün. Yani eğer bu videoyu birkaç hafta sonra göremezsiniz, hepsi Kübra ablamızın suçu. Yani siz düşünün. Ve ayrıca ayrıca bu kadar sinirli olduğuma bakmayın. Kübra ablamız sadece para kazanmak için böyle videolar çekiyor. Yani aslında güzel bir kanal. Bu üçüncü söyleşim biliyorum ama yani prim sadece işi prim kasmacılık ve çakmalık. Ve bir de bir tane videosunu göstereyim. Göstermiyorum ama şöyle konuşayım. Bir tane Recep videosu var. Recep oyunda oyunu. İşte onu diyor ki o her yerde kaldırıldığı için ve hiç, hiç güncellenmediği için kaldırıldı ve kayıplara karıştı. E tamam da bize neden göstermiyorsun? Zaten bunların oyunu var ama çakma. Bir de çay bardağıyla ilgili bir videosu da yani şöyle. Çay bardağının oyunu kaldırıldığı için hiç kimse onu kullanmıyor. Yani bunlar ne alaka? İstersen ya çakmasını ya da or orijinalini A P K veya başka bir şekilde göster. Yani göstermiyor. Yani oyun camiası desem gösterir. Ama Sesegel abimiz bile Recep İvedik'in oyununu bile denemiş. Siz düşünün. Yani ama çakma A P K bildiğiniz gibi. Ama bununla da kalmıyor. Oyun camiası da çok kötü. Yani garip garip oyunlar yani. Ve ayrıca en son olarak son kez söylüyorum. Eğer birkaç hafta sonra bu kanalı göremezseniz ya da bu videoyu göremezseniz her şey Kübra ablamızın yüzünden. Yani bu da demek oluyor ki Kübra ablamız bildiğimiz arkadaşlarımızı aynı arkamdan bıçakladın deyimi gibi çocukların arkasından bıçaklanıyor, bıçaklanıyor ve kandırıyor. Ve bu da Para camiası olarak adlandırılıyor. Yani ne demek isterseniz bilmiyorum ama artık videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bu bilgilendirici metin için bizler size çok teşekkür ediyorum. Yani bilgilendirici metin derken bana çok teşekkür edin. Çünkü gelecekte kes yani bilgi camiasını savunan çocuklara söylüyorum. Gelecekte siz bu kanalı savunduğunuz için pişman olacaksınız. Yani sen bunun kanalı kurduğunda, yani kanalını satın aldığında dislike'lar patlanacak. Yani bu Dilara'nın ya veya Enes Batur'un şarkısından iki kat daha az like alacaksın ve on milyon dislike alacaksın. Yani bilgi camiyi savunan çocuklar diyorum. Böyle bir şey yapmayın. Onun yerine adam akıllı kanallar izleyin. Örneğin Koltuk Kahve, Enes Batur ve diğer bildiğiniz tüm kanalları izleyin. Amerikan da olsun, İtalyan da olsun. Hatta Şimşek McQueen izleyin. Şimşek McQueen. Neyse artık videonun sonuna geldik. Ve sizlere görüşmek üzere. Hoşça kalın.